Merhaba arkadaşlar, tekrardan merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Evet, ikinci çekilişimiz on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tarihlerinde bir arkadaşımız altın, dört arkadaşımıza sürpriz hediye kazanacak. Yine muhteşem bir katılım olmuş. yüz puanın altında tabii ki bir sürü arkadaşlarımız, yüzlerce arkadaşlarımız sipariş girmişsiniz. Ama doksan dokuz puan bile olmuş olsa buraya eklenmiyor arkadaşlar. O yüzden lütfen puanlarımıza çok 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 dikkat edelim inşallah diyorum. yüz puanın üzerinde arkadaşlarımız, evet, katılan arkadaşlarımız yine rekorlar kırıyoruz. E, harikasınız arkadaşlar. yüz puanın altında olan, e, bin puan da olsa on puan da olsa tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Alırken kazanıyoruz, satış yaparsak ve ekip kurarsak kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, neden? E, çünkü alarak yüzde otuz yüzde kırk indirimle almış oldunuz. Hepinizi tebrik ediyorum inşallah diyorum. Ve ne yapıyoruz? Harika kampanyalarımız var. Bu kampanyaları da asla ka- kaçırmıyoruz. Ne yapıyoruz? Birlik, beraberlik içerisinde tüm gruplarda birbirimize yardımcı ve destek oluyoruz. E, böylelikle de işte hepimiz inanılmaz derecede siparişler oluşturuyoruz, durumlar yapıyoruz, e, yönler veriyoruz birbirimize. Hadi arkadaşlar kampanyalar bitiyor diyoruz, yazıyoruz sürekli. Ve arkadaşlarım işte başarı, işte muhteşem ekip, işte e, muhteşem başkanlarımız. E, teşekkür ediyoruz her birine bu, bizlere bu e, muhteşem çekilişleri e, yaptıkları için her birine çok sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çam sakızı çoban armağanı. Evet, altın çekilişimiz yine e, oldukça yoğun ilgi görmüş, görüyorsunuz arkadaşlar. Katılım oldukça çok güzel bir katılım olmuş. Tabii ki kampanyaları değerlendiriyoruz. Şu anda nasıl bir kampanyamız var? Yüzlerce e, ürünlerimizde evet indirim var ama ekstra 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 indirimlerimiz var arkadaşlar. Onları da sizlere gruplarınıza attık. yirmi yedisine kadar son, muhakkak çok iyi değerlendirelim. Stoklarla sınırlı bazı ürünlerimiz bitti bile arkadaşlarım. Ne yapıyoruz? E, son dakikaya kadar, ayın yirmi yedisi son dakikaya kadar o ürünlere e, çok daha odaklanıyoruz, yoğunlaşıyoruz arkadaşlarım diyorum. Maşallah, tebrik ediyorum. Hala daha bitmedi listemiz. Ne yapacağız? Bir arkadaşımız altın kazanacak, dört arkadaşımız sürpriz hediye kazanacak. Birlikte onu belirlemiş oluyoruz. İnşallah diyorum ve burada bitiyor diyorum ama bitmiyor, bitmiyor. Süpersiniz arkadaşlar. Her biriniz, her birinizi tebrik ediyorum. Tabii ki üç yüz, altı yüz ve bin puanda muhteşem e, çekilişsiz kuralsız hediyelerimiz var. Onlara da yoğunlaştık. E, ne yapacağız? Ayın son dakikasına kadar çekilişsiz kuralsız hediyelerimizi kazanmış olacağız. Burada bitti. Bismillah diyoruz. Çekiliş yap tuşuna basıyoruz. Bastık. Bakalım kimler kazanmış oldu. Hatice Attı. Hatice Attı arkadaşımız altın kazandı. Yüksel Atilla arkadaşımız E, sürpriz hediye, Gülizar Benek sürpriz hediye, Emine Altınışık sürpriz hediye, Buse Kahraman sürpriz hediye kazandınız. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Mutlaka grupta olma şartı var. Tüm çekilişlerimizin Grupta iseniz bana çıktı diye yazmanız yeterli. İsim, soyisim, adres ve telefon numaranızı mutlaka grup başkanınıza, müdür ve direktörünüze yazın arkadaşlar. E, hediyeniz geldiği zaman da e, hediyem geldi teşekkür ederim diye yazdığınızda başkanınıza e, ve müdür ve direktörünüze çok daha güzel olmuş olacak. Bir dahaki çekilişlerde görüşmek üzere. Bu akşam da çekilişinizin bir tanesi bitiyor. Ee, ne yapıyoruz? Gece on iki sıfır sıfıra kadar o çekilişlere de yine odaklanmış oluruz. Lütfen yüz puan olmasına dikkat edelim arkadaşlar. doksan dokuzda kalmayın. yüz olun. Çekilişe siz de katılın. Hayırlı günler diliyorum. Muhteşem bir gün hepimizin olsun.